Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce size küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Şarjım 11 olduğu için arkadaşlar telefondan küçük bir video olacak. O yüzden çok özür dilerim. O yüzden arkadaşlar azıcık da çoğaltmaya çalışacağım. Hemen başlayalım. Minişler, minişler, televizyon izlemek istemiyorum. Sağlıklı olmak istiyorum. İyi seyirler. Oh, piş, oh, piş, oh, piş. Ah, sabah olmuş. Hemen elimi yüzümü yıkayayım hemen. Fış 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 fış. Tamamdır. Şimdi annem en sevdiğim kurabiyeden hazır. En sevdiğim kurabiyeleri yiyeyim hemen. Yum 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 yum. Yum yum. Ah. Günaydın anne. Günaydın ablacığım. Günaydın abla. Ay çocuklar, ben size domates almıştım. Hadi onları yiyin. Yes, domatesi çok severim. Arkadaşlar küçük bir sorun yaşadık. O yüzden durdurdum. Kızım bakın burada. <gasps> Nom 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 nom. Arkadaşlar şarjım 10 oldu. Arkadaşlar onlar yerken ne yapacağım? Yumurta yapacağım, onları da ben yiyeceğim. Yum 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 yum. Yedim bile arkadaşlar, yapmıştım. <laughs> Çocuklar saat 12'de uyuyacaksınız. Saat 10 şu anda. Anne daha sabahın körü. Yok kızım. Arkadaşlar mesaj gelip duruyor, özür dilerim. Nonix, noni, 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 nonix, noni, noni. Nonix. Kızlar ben azıcık spor yapıyorum sizlerle. İh, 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 ih. Çocuklar çok yoruldum. Hadi gelin videoyu bitirelim hemen. Biz de yemiştik zaten. Evet. En küçüğünüz arada ben gözüktüğüm için ben ortaya geldim. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadar olsun. Ben şimdi yüklemek için izleyeceğim. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Mua, mua, mua. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Güle güle.